Merhaba. Bir videoyla daha karşınızdayım.
Ben varım.
Evet arkadaşlar, yine can dostum burada. Arkadaşlar neyse. Videoya başlayalım. Boom. Evet arkadaşlar.
Eğer canlı yayın istiyorsanız online.
Arkadaşlar gerek yok.
Var.
Ben canlı yayın açacağım yine. Ama açabilirsem arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi biz videoya daha yeni başladık. Çok güzel bir özellik buldum telefonumda. Şimdi arkadaşlar benim şarjım, telefon şarjım yirmi beş. Ne?
Okul
Arkadaşlar baksanıza ya.
Gelebilirsin.
Aynen arkadaşlar, bok yapmış. Baksanıza ya. Ya köpeklerden biri ya da bir, bir insan sıçmış. Ya arkadaşlar böyle işte birileri esse ne yapacak? A- Ayağına bassa ne olacak? Boka bassa ne olacak ya? Allah Allah. Arkadaşlar çok değişik bir site ya. Allah Allah. Şey, arkadaşlar şey yapmıyor. Lan. Orhan. Bu kulaklık benim değil mi lan?
Oğlum o kulaklık senin değil.
Heh. Aynısı. Kameraya el salla, video çekiyorum. Bekle. Çekiyor. Mal götünü sallama ya, yeter ya.
Gel, göster.
Şöyle biraz bir arkadaşlar drift için sizin sizin için drift attım. Şimdi arkadaşlar cesaretimi toplayıp
Bana doğru dön.
arkadaşlar cesaretimi toplayıp tek başıma garaja ineceğim.
Ben de geliyorum lan.
Cesaretimi toplayıp en aşağıya ineceğim arkadaşlar. En aşağıya. Önceki şeyde kaçmıştık. Bir daha olmayacak. En aşağıya ineceğiz. Ben en aşağıya ineceğim. Şimdi garajdayız. Bismillahirrahmanirrahim. Işığı şöyle biraz. Arkadaşlar ışığı ayarladım.
Anne garaja inmedi, hiçbir şey söylemedim. Bir şey olmaz.
Aa, aş en aşağı değil mi? En aşağı ineceğim ben.
Kanka sen seni burada söz bekleyeceğim.
Burada bak. Söz ver.
Vallahi bekleyeceğim.
Bekle. Arkadaşlar siz Allah korusun. Bismillahirrahmanirrahim. Bak kaçarsan seni döverim.
Bak bir kanka bak bir şey olur sana ne olur.
Gel işte. İki kişi.
Kanka ikimiz sikerler aşağı. Gel gel.
Arkadaşlar gidemiyorum. İnmeyeceğim. Arkadaşlar yürüyerek inmeye karar verdik. Yağız'la beraber.
Ben bisikletle geliyorum.
Bak çünkü scooter'ım yok.
Ben skuterla çıkmayacağım ki.
Şşş, basacağım. Rampadan çıkacağım.
Şş, nereye oğlum? Yürüyerek gideceğiz.
Kanka dur.
Neyse arkadaşlar biz cesaretimizi toplayıp oraya bir gideceğiz beraber. Yağız.
Lan iyi çıktım ya. Ege durduğum yere bak.
Çok güzel.
Bir daha
Arkadaşlar şimdi cesaretimizi toplayıp garajın en aşağısına inemedik ama burada bir Derin diye biri var. Derin diye biri var. Derin seni gösteriyor kamera.
Oha, onu nasıl yaptın?
Video çekeceğim, YouTube'a atacağım. Yemin.
Mal ya.
Benim yüz kırk beş abonem var. Bunu izleyecekler.
Bir daha inek.
İnek de kanka en aşağıya inek, yürüyerek inek ama. Yürüyerek en aşağıya inek.
Kanka şöyle bir şey yapacağım ben.
Kanka bak en aşağıya inek ya, söz.
Voleybol oynayalım mı?
İnmedik.
Hayır.
Voleybol vlogu çekemedik maalesef.
Ege bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Aşağıya tek git. Ama sonuna kadar gitme. Ben o gittiğin an videoya çekeyim. Onu videoya ekle. Öyle yap. Tamam mı?
Yok ya sen gelsene oğlum. Yürüyerek gidek mi?
Ya gel yine hadi.
Ya gel bak yürüyerek gidelim.
Geliyor.
Yürüyerek gideceğiz tamam mı? En aşağı.
Hayır.
Korkanın çocuğu olmaz. Kanka korkanın çocuğu olmaz hadi.
Biraz.
Kanka korkanın çocuğu olmaz.
Kanka bisikletlerle inmiyor.
Tamam bunlarla inmeyeceğiz zaten.
Kanka şunları gel kenara koyalım.
Bırak bırak bırak.
Ege buraya gel, Ege burada alırlar şuraya. Kanka bir şey olur sorun. Kanka gitme sen.
Gideceğiz. Kanka bak. Korkanın çocuğu olmaz hadi. Türk çocuğu korkar mı? Türk çocuğu korkar mı?
Kanka o zaman buradan merdivenle şuradan gidelim. Çekil.
Oradan mı gidek?
Çık. Çok eğlenceli şu an.
Ha. Arkadaşlar bismillah ama burada da başka bir yere çıktık. Gel bak gel.
Kanka dur.
Değişik bir yere çıktık arkadaşlar şu an ama buraya at.
Bekle. Ben de.
Baksanıza arkadaşlar. Fener aç sen.
Kanka bir şey olur.
Olmaz. Arkadaşlar biraz korkuyoruz ama. Bakın buradan inmemiz lazım. Beni çeken araba nerede? Onu biz bir... Gel. Gel. Gel.
Kanka orada bir ışık var gel. Orada ışık var.
Mal gel, o arabanın şeyi.
Kanka yok gel.
Arabanın farı.
Kanka ışık var.
Kanka arabanın farı o. Arkadaşlar farı değil mi?
Kanka dur.
Kanka bir ses geliyor. Gel kanka gel.
Arkadaşlar yine indik ama bu korkuyor ya.
Lan gitme.
Arkadaşlar yemin ederim biri vardı. Arabanın arkasında arkadaşlar vallahi bir şey çıktı böyle.
Harbiden ben de kafam.
Şöyle baktı böyle. Bir, tamam mı? Beyaz bir şeydi. Beyaz siyah karışım bir şeydi.
Kanka buradan basak sonra hızlıca geri inek buraya.
İnmeyeceğiz kanka, ben bir daha inmem.
Tamam en aşağı değil bu.
Arkadaşlar yemin ediyorum ki bir daha inmem ben buraya. İlk ben gideceğim. Arkada kalan gay. Arkada kalan göt olur. Ananı sikeyim. Arkada kalan göt olacak. Arkadaşlar arkada kalan göt olacak. Ne? Vallahi çok korktuk lan. Arkadaşlar çok bayağı korkuyoruz şu an ya. Arkadaşlar bir tane daha garaj vardı. Oraya inelim mi bilmiyorum. İnelim bence arkadaşlar. Hadi korkanın çocuğu olmaz dedik de arkadaşlar yemin ederim.
Gel gel. Kaydı durdur seni anlatayım.
Dur. Heh.
Şimdi gidelim.
Nereye?
Garaja.
Hangisine?
Buraya.
Bur en aşağı mı? Tamam biraz. Umay gelecek mi? En aşağı. Emin misin Umay? Kanka ben altıma sıçıyorum ya.
Normal. Şurada tutuyor sonra basacağım. Tamam mı? Hadi.
Eksi de var ya, bir serinlik var ama bir ses de var kanka.
Hadi gel eksiye gidelim.
Kanka sanki bir bom bom kanka sanki bir bomba sesi var. Hadi iniyorum ben. Bom bom bombardiro. Arkadaşlar. Bismillah, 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 bismillah. Arkadaşlar hepsini sizin için yapıyorum. Hepsini yani. Arkadaşlar burada bomba gibi bir ses var yani. Bomba diye bir ses geliyor. Yavaş inelim. Arkadaşlar ya. Bura bayağı serin ama bak sus.
Kanka bir ses geliyor.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bum bum.
Ben biraz bunu
Evet çok serin. Biz burada saklandık oğlum. Ne? Kanka abartma. İnşaattan geliyordur.
İnşaattan geliyor. Abi çok serin. Arkadaşlar ama bakın şurada bir işaret var. Göz işareti. Bakın. Yılın. Hı? Tamam döndü arkasına. Gidemeyiz, gidemeyiz, gidemeyiz. Şş, gitme. Kanka ben biraz burada serinleyeceğim ya.
Kanka macera olsun. D bloktan çıkak mı? D blok sitesini yukarı göstereyim.
Nereye? D neresi?
Var ya oğlum şu sağ.
Heh. Arkadaşlar bakalım bizi korkunç korkunç yerlere götürüyor. Tenha tenha. Giriyorum bakalım. Ya korkmuyorum değil arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi D bloğa geldik.
Arkadaşlar bizi şimdi bu şey değişik değişik yerlere götürüyor.
Bura daha çok korkunç. Su depolarından çok değişik sesler geliyor.
Arkadaşlar bakalım bizi götürecek bir yerlere. Hadi benim tuvaletim geldi hadi.
Bak kaydı.
Bakalım telefonun şarjı kaç?
Kaydı kapat, kaydı kapat.
Telefonun şarjı yirmi. Kapatma.
Hadi gel.
Git git git, bana da aç, bana da aç. Aç aç aç. Aç.
Arkadaşlar şu an girdik buraya, şuraları göster kanka kapıları.
Arkadaşlar baksanıza şimdi bir ışıkları açalım, aman diyeyim. Işığı aç, telefon ışığını aç. Bakın arkadaşlar burası dikkat ölüm tehlikesi yazıyor. Bakalım burada ne var?
Bak alttan ışık açıyor.
Duydun mu sesi?
Bir şu karşıyı göstersene.
Ha?
Şurada karşıyı göster.
Arkadaşlar bakın her yeri soymuşlar baksanıza.
Şimdi asansör.
Su depolarını gösterecektik.
Gir, girmeyeceğiz oğlum yasak.
Ha?
Gel.
Bakın arkadaşlar ölüm tehlikesi varmış. Acaba şey mi? Şeydir ya.
Elektrik yeridir.
Aynen elektrik yeri ya da başka şeydir belki. Adı neydi?
Kapı kapanıyor.
Bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar.
Çok değişik.
Bak kamerayı da böyle yaptım arkadaşlar. Böyle.
Bir GoPro almaya gerek yok yani arkadaşlar.
Var.
Var yani. Voleybol için var mı? Bir şey değil mi?
Zemin kat.
Bu sitede biz burada top oynuyoruz, kızıyorlar bana.
Kapı açılıyor.
Ha.
Asansör yukarı yönde gidecektir.
Arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar burada otomatik açılan kapı var. Bakın açılacak.
Keşke her yerde olsa lan.
Bakın açıldı. Şurada da olsa rahat rahat geçeceğiz.
Bekle kanka.
İlk ben geçeceğim. Geç.
Sen bana kapıyı açarsın herhalde.
Bekle. Yanlışlıkla oldu. Geç kanka.
Kanka ben buradan geçemem, sen çık.
Geçersin. Geçtin. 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 Ben de geçtim.
Çok relaksız ya. Allo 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 baby. Kilo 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 şeyli. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Seviliyorsunuz arkadaşlar. Voleybol vlog için GoPro lazım ve... Bom bom bomba. Arkadaşlar ya işte. İyi boka basıyordum arkadaşlar. Yemin ederim boku izliyordum. Ne oldu? Gidek gidek. Arkadaşlar yine garaja iniyoruz ama çok değişik şeyler var. Ama en altına inmek. Gelsene. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi buranın ışığı açılırsa kesin orada bir şey vardır arkadaşlar. Kanka sakin ol. La sakin ol ya. Kanka gelsene. Onunu sikeyim, kaç kaç. Ses duymadın mı? Arkadaşlar yemin ederim pat diye bir ses geldi.
Kayıt mı yapıyor?
Hı.
Neden?
YouTube'a atacağım. Arkadaşlar şimdi burada niye şimdi şey varsa. Kanka bir ses gelmiş aşağıdan, pat diye bir ses geldi la.
Evet yani.
Vlog iki yeter herhalde.
Kanka şarjın azalmış.
Tamam.
Kapat bence. Ege, onu YouTube'a paylaştın mı? Evet.
Paylaşacağım.
Sırayla. Şimdi bir tanesini paylaş.
Arka, kaç dakika olmuş video? on beş dakika.
Kanka kapat, şarjın yok.
Kanka pil tasarrufunu açtım. Arkadaşlar çok değişik bir ses geldi. Aman ben bir daha oraya inmeyeceğim. Arkadaşlar baksanıza toza, tozu siz görmüyorsunuzdur ama ben bayağı bir sis gibi bir şey var.
Arkadaşlar gözüme kaçacak ya. Arı var. Arı var. Arı vardı arkadaşlar. Bir saniye. Tırnaklarıma bakayım. Tırnaklarım çok güzel. Kim? Neyse arkadaşlar konumuz bu değil. Tırnaklarım önem veriyorum. Keseceğim bugün. Arkadaşlar şimdi burada maç yapıyoruz biz şimdi. Futbol yapıyoruz. Mini kaleler falan var. Şu kaleyi çekip aylık falan oynuyoruz. Arkadaşlar ama ben aylığı tam çözemedim. Yani daha doğrusu ya bizde yüz bir olunca bitiyor arkadaşlar. Abi, abi ne yapıyorsun ya? Yavaş. Yavaş gel amına koyayım. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl üstüme geliyor ya? Daha iyisi. Kör oldum ya. Yemin ederim kör oldum.
Neredesin oğlum?
Buradayım. Kanka gözüme var ya bir tane daha iyisi var. Kocaman arabası var üstüme sürüyor. Allo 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 baby. Kilo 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 şeybi. Allo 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 baby. Kilo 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 şeyli. Arkadaşlar yani gördüğümüzde psikolojimiz bozuldu. Yemin ederim. Yani arkadaşlar şu merdivenlerden çıkılıyor. İniliyor. Ama biz mesela iniyoruz çıkıyoruz. Sizin için yapıyoruz. Oraya bir kişi gidemedi. Bir kere gitmiştik. Aras'la gittik. Şuraya da gittik. Oraya da gittik. Buraya da gittik. Arkadaşlar aslında çok eğlenceli videolar çekiyoruz. Çekmeye çalışıyoruz. Ama şimdi arkadaşlar oraya gitmeye herkes korkuyor çünkü beni geçen gün orada biri çekti biliyorsunuz. Sonra ben direkt kaçtım. Çünkü arkadaşlar siz görmediniz ama ben direkt kaçtım. The girl girl I foot on the honor. Arkadaşlar şimdi işte bir de arkadaşlar Roblox oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Adım e Büyük E ile Ege Bulo Karadas iki bin on beş. Yani küçüğüm ama yine futbol oynuyorum, basketbol oynamıyorum. Yani arada oynuyorum ama voleyboldan da yani madalyam var yani. Allah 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 baby. Killa killa. Bir de arkadaşlar bana benzeyen çok birisi varmış.
Ege.
Bizim site.
Kaydı durdur.
Bir saniye.
Pioniro golo biro. Kaydı durdurmadım ha. Kayıt açık şu an. Nereye? Nereye? Ne yapacaksın evde? Neyse.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Biraz daha süreyim. Arkadaşlar kaç basıyor diyenlere mesela arkadaşlar size önerim Ninebot. Ninebot da alabilirsiniz. Ninebot da alabilirsiniz. Bundan da alabilirsiniz. Bu da güzel aslında. Bu kaç basıyor arkadaşlar? Onu hemen söyleyeyim. yirmi beş basıyor. Hız kilidini açınca kırk beş basıyor arkadaşlar. Şimdi işte arkadaşlar o hız kilidini açtınız diyelim. Ben de açık değil çünkü açı-, açılmıyor bende. Herkesinki açık, bir tek ben de, benimki açık değil. Çünkü benimki açılmıyor. Şimdi Ninebot öneriyorum on üç bin lira. Bunu öneririm. on beş bin lira. Çok iyi basıyor. otuz bin liralık bir tane var. otuz bin liralık bir tane var arkadaşlar. Onu öneririm. Kornası mesela otuz bin liralık sıfır on iki Plus alırsanız mesela. Diyelim sıfır on iki Plus aldınız. Aldınız. Şimdi yolda gidiyorsunuz. Hız kilidi yine yirmi beş basıyor. Yine yirmi beş basıyor. Bunu değiştirmek istiyorsunuz. Çok hızlı değil. Ya çok yavaş. Arkadaşlar gaza basıyorsunuz. İşte ilk önce skuterı kapatıyorsunuz. Sonra bir saniye göstereceğim arkadaşlar. Sonra bir saniye arkadaşlar, Yağız çağırıyor. Bir saniye arkadaşlar, hemen bir gidip geliyorum. İşte arkadaşlar onu skuterı ilk önce kapatıyorsunuz. İlk önce kapatıyorsunuz. Kapatıyorsunuz skuterı. Frene basılı tutuyorsunuz. Açma tuşuna basılı, açma tuşuna basılı tutuyorsunuz ve gaza basılı tutuyorsunuz. Biraz tutuyorsunuz işte. Bir beş saniye falan. Yok ben yemeyeceğim. beş saniye açık tutuyorsunuz. Ay, basılı tutuyorsunuz. Ya da on saniye falan. on saniye bekledikten sonra hız kilidiniz hayırlı olsun. Ama dikkatli kullanmakta şey var. Çünkü arkadaşlar çift motorlu olduğu için o. Ee, bu mesela bir, birinci viteste yirmi beş basıyor. Bu on basıyor. İkinci viteste elli, üçüncü viteste yetmiş beş. yetmiş beşte sürmeyin bence. ikide sürün yani ellide sürün.
Hadi aylık oynayak.
Ege buraya gel.
Bir saniye. Kaydı kapatayım, kaydı kapatayım.
Tamam kardeşim. Tekerle
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Günde artık iki video gelecek. Her günde. Yani benden video bek yani benden video bekleyin. Edit falan atarım, kısa kısa video. Edit atarım. Arkadaşlar bir saniye şarjıma bakacağım. on yedi şarjım. Güzel. Şarjım on yedi derken telefonumun şarjına arkadaşlar baktım. Bir de nasıl yaptığımı söylüyorsanız bunu. Şimdi arkadaşlar ee, kılıf alıyorsunuz. Telefon kılıfı. Tişörtünüzün içine koyuyorsunuz. Sonra o kılıfı tutturuyorsunuz. Öyle oluyor işte. Biz tarifini verdim. Lan haber? Arkadaşlar bakın şurada kask var. Arkadaşlar çok değişik şeyler var.
Sadece böyle.
İşte arkadaşlar burada bok var. Bunu ezmiş. Kanka biri boku ortadan ikiye ayırmış.
Veletler.
Allah. Arkadaşlar ya. İğrenç ya bu çocuklar ya. İğrençler ya. Bakın şuradakiler görüyor musunuz? Ananı boka mı bastım?
Ege gel.
Boku mu ezdim? Bir saniye ona bakmaya gidiyorum.
Ölmemişsin.
Bir saniye bakmaya gidiyorum. İğrençsiniz ya. Yemin olarak iğrençsiniz. Yok ezmemişim.
İyi. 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 Geri. Geri geri geri. Tamam. Geri bas. Geri bas. Bastır. Geç. Seni çağıralım. Bip.
Enesler mi demiştin? Bunlar karşıdakiler.
Otur ye. Otur ye.
Döveceğim ben şunları.
Tamam gel boş ver. Kanka gel gel.
Niye?
Bırak kanka bırak gel gel.
Korna çalıyorum böyle. Bip yapıyorum mal.
Ya ben ben de korna çalıyorum. Önüme kesiyor.
Senin.
Elini yapıyor yani. Ege.
Ege gel. Hadi lan şaka yap. Ege gel.
Yok.
Ege gel ye diyor. Ya gel.
Yok ya. Yok la, sevmiyorum ben. Bir şey olmadı. Yok, ben vlog çekiyorum anne. Vlog vlog. Bir daha bana korna çal, ben sana ne yapıyorum? Aşağı inip seni sikmezsem görürüz. Bir daha bu, bu bana korna, korna çaldığımda bir daha korna çalsın, aşağı inip sikmezsem onu göstereceğim.
Nereye koyayım? Şunun bisikletin şeyine koy.
Arkadaşlar neyse. Video kaydını durdurayım ben.
Gelirim.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Bir saniye.
Ben gelirim.
Şimdi bak nereden gidiyor bak. Bak nereden gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu, bu da bina korna çalsın. Var ya, arabadan inip onu sikeceğim ya. Allah sinirlendim ha. Bayağı izliyorsunuz da şimdi ayıp olacak. Artık çok küfür etmiyorum ama. Ya bak. Arkadaşlar futbol vlog da çekebilirim belki. Belki. Ya da çekemeyeceğim arkadaşlar ya. Çekemeyeceğim.
Ben gidiyorum. Ya da benim gerizekalı dedi o.
Ne?
Aa.
Ne yapıyorsun oğlum? Ya görüyorsunuz değil mi Pinti'yi? Kavga çıkarmaya çalışıyor ya. Pinti orospu çocuğu. Ama çık.
Şimdi bak hadi. Bak hadi. Ne yapıyorsun? Ya ben sana bakıyorum.
Bir daha bana zil çal. Bir daha bana zil çal, tamam. Bir daha bana zil çalma, tamam mı?
Ama gerizekalı önümüze geçiyorsun, ondan sonra biz sana sarıyoruz, ondan sonra sen bizi sarıyorsun.
Bir daha bana zil çalma, okey mi?
Ege ya yapma. Hadi gidiyoruz.
Neyse arkadaşlar kaydı bitiriyorum.
sekiz saat olmadı.
Arkadaşlar hadi bay bay. Şimdi arkadaşlar burada çetemiz var bakın. Ateş kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim bro. Agam.
Bu zaten her zamanki gibi.
Agam.
Bu da Ateş'in kuzeni.
Agam. YouTube'a paylaşacak bunu ama.
Vallahi paylaşacağım.
Görürsün he.
Arkadaşlar neyse videoyu kapatıyorum.
Bu arada YouTube'da